Adamlar geldiler. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 ve daha fazla. Lozan'a göre bizim toprağımız kabul edilen adaya çıktılar ki uluslararası anlaşmalarda bu adalara asker çıkarmak, bayrak dikmek veya şu bu her şey yasak. Kendi askerlerini çıkardılar, halk yerleşimini açtılar. Bize ait olanlara diyorum, bakın Yunan'a demiyorum. Ve bizim hükümetimizden bir duruş ortaya konulmadı. Diğer taraftan Meis Adası, Fethiye, Yunan botları bizim sınırımızı ihlal ettiler. Yine bugünkü gibi şifayen açıklamalar yaptılar. Seçim zamanlarında milyonların önünde bir gece ansızın gelebiliriz söylemleriyle insanımızın milli duygularını kabartanlar aynı Yunan Genelkurmay Başkanı'nın ve Dışişleri Bakanı'nın Rum Patrikhanesi'ne gidip Trakya'yı Yunan toprağı gösteren haritayı hediyesine yine ses çıkmadılar. Sen bu kadar ses çıkarmazsan karşıdaki de kendini adam zanneder, sokak tabiriyle konuşuyorum, ve sana bu terbiyesizliği yapar.